Hoş geldiniz. Bu videoda VIVO X300 Pro akıllı telefonunuzda Wi-Fi çalışmama sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle Wi-Fi'nizi açıp kapatın ya da tam ters şekilde kontrol merkezini aşağı kaydırarak Wi-Fi'nizi devre dışı bırakıp tekrar etkinleştirin ve bunun sinyalinizi iyileştirip iyileştirmediğine bakın. Ayrıca şunu da deneyebilirsiniz. Ağ bağlantılarınızı sıfırlamak için uçak modunu açıp kapatarak geçiş yapın. Ve eğer bu da Wi-Fi sorununuza çözüm olmazsa Wi-Fi ayarlarınıza gidin ve bağlı olduğunuz ağı seçin. Ve sile dokunarak bu ağı unutmayı deneyin. Daha sonra tekrar bağlanın, şifrenizi girin ve tekrar bağlanıp bunun işe yarayıp yaramadığını kontrol edin. Eğer bu da işe yaramazsa öncelikle telefonunuzu ve mümkünse sorunun ana kaynağı olabilecek modeminizi yeniden başlatmayı deneyin. Telefonunuzu yeniden başlatmak için güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basın ve aşağı kaydırın, sağa kaydırın, ardından ortadaki daireyi sağa kaydırarak cihazınızı yeniden başlatın. Tamam. Ve bunun sorununuzu iyileştirip iyileştirmediğine ya da çözüp çözmediğine bakın. Eğer çözülmediyse telefonunuzdaki sistem güncellemelerini de kontrol edin. Çünkü bu da bu sorunun nedeni olabilir ve genel olarak sistem güncellemelerini kontrol etmek önemlidir. Cihazınızın sağlığı için güncellemeleri kontrol etmek iyi bir alışkanlıktır. Bu yüzden ayarlara gidin, sistem güncellemesine gidin. Herhangi bir güncellemeniz olup olmadığını kontrol edin tabii ki. Eğer bir internet bağlantınız varsa, örneğin mobil veri bağlantısı gibi ve eğer bu da işe yaramazsa sistem yönetimine gidin. Sıfırlaya gidin. Ayarlarını sıfırlayı seçin ve sıfırlayı onaylayın. Şimdi tekrar ayarlara dönün ve Wi-Fi'ye ulaşmak için yukarı kaydırın. Wi-Fi ağınızı seçin ve şifresini girin. Daha sonra tekrar bağlanmayı deneyin ve bu noktada sorununuzun çözülüp çözülmediğine bakın. Ve eğer çözülmediyse sanırım bu telefonda yeterince sorun giderme yaptık. Tabii ki bunun dışında şunu da yapabilirsiniz. Telefonunuzu kullanarak başka bir Wi-Fi ağına bağlanmayı deneyin ve bağlanıp bağlanmadığını kontrol edin. Çünkü sorun Wi-Fi ile ilgili olabilir. Ana yönlendirici ile ilgili bir sorun olabilir. Ayrıca internet sağlayıcınızla iletişime geçip herhangi bir kesinti olup olmadığını kontrol edin. Yani herhangi bir sorun olup olmadığını görmek için. Onların tarafında herhangi bir sorun var mı diye kontrol edin. Eğer bu tarafta bir sorun varsa tek çözüm bekleyip sonunda düzelmesini sağlamaktır.
Ve bu noktada tabii ki eğer internet sağlayıcısında herhangi bir sorun yoksa ve eğer hala bu sorunu yaşıyorsanız o zaman müşteri destek servisiyle iletişime geçin ve onlara bu problemi anlatın. Belki telefonunuzun içinde bir donanım sorunu vardır. Belki de ağ kartında bir donanım problemi olabilir. Bu oldukça nadir bir durumdur ama yine de çok çok mümkün. Yani evet, belki de cihazınızı onarıma göndermeniz gerekecek ya da bugün üniversitenin servis merkezine götürüp cihazınızla ilgilenmelerini sağlamalısınız. Ve böylece bu videoluk bu kadar. Eğer yardımcı olduysa izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aşağıya yorum yazmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.